Zeynep hocam, kurdeleden de getirmemişsin. E bekarımız da çok halbuki.
Ee kızlar zengin kocayı bulunca sizi unutmuştur tabii. Normal.
Tuzlu kahve de yaptın değil mi?
Yapmıştır canım.
Ay hocam sen de hiçbir şey anlatmıyorsun ya. Bu kadar da ketum olunmaz ki canım.
Sözcüğünü de göstermedin hocam.
Kesin kafam kadar taşı vardır.
Ay hocam, bir de saklıyorsun. Göğsünü gere gere taksana yüzünü, ne var?
Ben olsam var ya şöyle elimi çeneme koyup hülyalı bir bakış çakardım sosyal medyaya karşı. Cümle alem çatır çatır çatlardı.
Aa, ne oldu şimdi durup dururken?
Hiçbir şeyi unutmadık değil mi? Hı? Hamam takımlarını da yazdın mı?
Yazdım efendim.
Güzel. Ee, söz bohçası gidecek, akrabalarını iyice öğren. Hiç kimseyi unutmayalım. Ee, rezil oluruz Allah muhafaza. Böyle her şey Beyoğullarına yaraşır bir şekilde olsun. Gözünü dört aç.
Merak etmeyin efendim.
Ya böyle söz bohçası falan ne gerek var anne? Niye kendinizi yoruyorsunuz? Kıyarız nikahı, olur biter.
Tamam kızım, sen çıkabilirsin. Ne münasebet. Olur mu öyle şey? Bu evde kim evlendiyse herkes usulünce evlendi. Sana da yapıldı gelin bohçası, Alara'ya da Buket'e de. Yalan mı? O zaman yapmayalım dedin mi, itiraz ettin mi? Bu kızın günahı ne? Bilmediğim bir şey mi var yoksa?
Yo, nereden çıkardınız? Yok anneciğim öyle bir şey. Hani siz bir an evvel Onur düzenini kursun istiyorsunuz ki ben de sizle aynı fikirdeyim. O yüzden böyle çarçabuk olsun, detaylarda boğulmayalım diye dedim ben.
Senin detay dediğin adetlerimiz. Usulü erkanı neyse eksiksiz yapılacak. Yakışır mı bize?
Yani tabii siz nasıl istiyorsanız. Ama zaten Zeynep'in ailesi mutlu. Onur Beyoğlu damatları olacak. Daha ne istesinler?
Tövbe tövbe.
Biz ailemize yakışanı yapalım da.
<laughs> Aman anne. Sanki siz evlenirken size söz bohçası göndermişler. Kayınpederim ala ala bir buzağı almış. Ben öyle biliyorum yani.
Benim kocam gücü yettiği kadar yaptı gelin hanım. İnsan çıktığı kovuğu unutmamalı derdi annem. Senin de kulağına küpe olsun.
Ya ben sizi anlıyorum da <laughs> ama artık çıkmışız o kovuktan. Geri dönemeyeceğimize göre ileri bakmamız gerekmez mi?
Gerekmez. Bu evin ekmeğini yiyen herkes iyi bilecek. Bu para, bu zenginlik kolaylıkla kazanılmadı. Bin bir emekle, alın teriyle kazanıldı. Ben kocamla eşek gibi çalışmasaydım sen şimdi böyle kraliçeler gibi yaşayamazdın. Benim saltanatım benim param. Seninki ise beğenmediğin kayınvalidenle kayınpederin sayesinde gelin hanım. Kendisinin olmayan parayla övünmek hem ayıptır hem de günah.
Anneciğim siz beni yanlış anladınız.
Ben seni tastamam dinledim. Bu sefer işler benim istediğim gibi yapılacak. Adabıyla yapılacak. Öyle yangından mal kaçırır gibi değil. Senin bir hesapların var belli telaşenden. Ama şunu sakın unutma. Zeynep benim gelinim. Ne sebeple olursa olsun onun gözünden bir damla yaş akarsa bedelini ödersin. Bunu böylece belli.